Euro kuru son zamanlarda yükseldi. Tabii bu da doğal olarak sıfır araç fiyatlarına zam olarak yansıyor. Markalar Haziran ayı için yeni fiyat listelerini hazırlamaya başladı bile. Yeni arabayı Mayıs fiyatlarıyla almak isteyenlerin önünde son 4 gün var. Şimdi fiyatlar artmadan almak isteyenler acele ediyor. Bu kur artışıyla birlikte Haziran'da sıfır araç fiyatlarında ne kadar bir zam bekleniyor? Vatandaş arabayı şimdi mi almalı yoksa beklemeli mi? Konuşalım. Otomotiv şirketi Yönetim Kurulu üyesi Doktor Naim Çetintürk konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz akşam raporuna.
Merhabalar Hande Hanım, hoş bulduk.
Teşekkür ediyorum. Şimdi araç almak için son 4 günümüz mü var? Şimdi bu araçları alırsak biraz daha uygun fiyata mı almış olacağız?
0 kilometre araçların fiyatları ile ilgili evet bir artış beklentisi var. Çünkü burada birkaç farklı faktörü konuşmak mümkün. Bunlardan bir tanesi tabii ki sizin ifade ettiğiniz az önce kur tarafındaki artış. Geriye dönük baktığımızda 43,5'lardan bu yana 1 liralık bir artış gerçekleşti. Bu da %2'ye tekabül ediyor. Bunun üzerine bu tabii araçların fabrika çıkış fiyatını etkiliyor. Bunun üzerine ÖTV ve KDV matrahı da eklendiği zaman yaklaşık %3, %4 civarında bir artış söz konusu ama beklenen artış biraz daha ya da konuşulan artış bunun biraz daha üzerinde. Neden? Çünkü aslında Mayıs ayı içerisinde baktığımızda Nisan sonrasında markaların büyük bir kısmında bir fiyat geçişi olmadı. Neden? Çünkü Nisan ayında aslında markalar birden fazla, yani iki kez fiyat artışı yapmak zorunda kalmıştı. Bu da hatırlayacağınız üzere Mart ayının sonunda yaşadığımız Euro'daki kur dalgalanması ile birlikte karşımıza çıkan bir süreçti. Öyle ki Türkiye'de üretilen işte ticari taksilerde gördüğümüz en hani genel modellerden bir tanesi Nisan ayında önce %6 sonra %2,5 bir artış yapmıştı. Farklı bir Alman otomobil üreticisine baktığımızda önce %4 sonra %3. Yani Mart ayından bu yana toplam artışlar %6,5-7 ile %15'e kadar ulaşan oranlarda gerçekleşti. Bu satış rakamlarına da yansıdı. Neden? Çünkü fiyatlar artmaya başlayınca doğal olarak tüketiciler de acaba fiyat artışları sürecek mi? Biz şu an için aracı satın alsak sonrasında bu artışlardan korunmuş olur muyuz düşüncesiyle hareket ediyor. Dolayısıyla Haziran ayında da aslında bu Mart ve Nisan sonrasındaki Mayıs geçişi, yani Mayıs'ta bir fiyat değişikliği olmaması nedeniyle Haziran beklentisi olduğu için fiyat artışından korunmak adına şu an evet fiyat anlamında araç satın almak açıkçası mantıklı gözüküyor. Ama biz genelde hep şunu söylüyoruz, eğer özellikle ihtiyaç anlamında araç satın alınıyorsa her zaman doğru zamandır. Çünkü mutlaka fiyatlar işte enflasyonun biraz etkisi, bazen kurun etkisiyle birlikte sürekli artış gösterme eğiliminde olabiliyor. Dolayısıyla Haziran ayı için gerçekten evet Mayıs'ın son günleri Haziran ayına kıyasla biraz daha avantajlı fiyatları tüketicilere sunuyor diyebiliriz.
Evet. Şimdi ihtiyaçsa eğer alalım diyorsunuz. Ama diyelim ki ihtiyacı yok, ikinci bir arabayı alacak. Bunun için şunu önerir misiniz? Hani ellerinde altınları varsa ya da sepet yaptılarsa bir şekilde sıfır araç almalılar mı? Yoksa ikinci el araçı da deneyebilirler mi?
Hande Hanım, açıkçası otomobillerin ticari bir emtia olduğu dönem, alım satımdan kısa sürede kazanç elde edildiği bir dönemi yaşadık. Pandemiyle birlikte başlayan ve geçtiğimiz yılın yani 2024'ün başlarına kadar neredeyse devam eden bir süreç vardı. Hatta burada ikinci el ilanlar, sıfır araç satış fiyatları çok dengesiz bir noktadaydı. Ama yavaş yavaş piyasanın son bir yıl, bir buçuk yıllık süre içerisinde normale oturduğunu gördük. Hatta ikinci el uzun bir süre bu fiyat dengesizliği nedeniyle geçmişte yüksek fiyatla araç satın alanların o fiyatlardan ikinci elde satmak istemesi nedeniyle ikinci el piyasasının çok ciddi durgunluk içerisinde olduğunu gördük.
Evet.
Nitekim geçtiğimiz Şubat ayı ve Mart ayı bile %10, %5 arka arkaya fiyatları, satış adetlerinin düştüğü bir aydı. Ama az önce bahsettiğim döviz artışıyla, fiyat artışıyla birlikte biz Nisan ayında ikinci elde de yaklaşık %19'luk bir artış gördük. Şimdi önümüzde tabii bayram var. Bayram öncesi her zaman hem sıfır piyasası hem ikinci el araç piyasası açıkçası daha hareketli oluyor araç değişiklikleri nedeniyle. O yüzden şu an araç satın alan kişiler birkaç aylık periyot içerisinde ellerindeki parayı altına kıyasla ya da belki işte diğer finansal yatırım enstrümanlarına kıyasla daha yüksek bir getiriyle değerlendirebilir mi? Ben çok o noktada beklentiler doğrultusunda bir artış olacağı kanaatinde değilim. Nitekim elindeki altınlarını bozup yakın zamanda araç satın alan kişilerin işte son bir 6 aylık periyotta altındaki ralliye baktığımızda keşke araç almasaydık, altında kalsaydık dediklerini de duyuyoruz. O yüzden şu an için mevcut koşullarda bu çok önerebileceğimiz bir senaryo değil ama önümüzdeki süreç eğer yine dövizde geçtiğimiz aylardaki gibi hani Mart ayını ve Nisan ayını saymazsak görece daha stabil diyebileceğimiz ya da kontrollü diyebileceğimiz bir döviz seyri söz konusu olursa tabii ki bu senaryo otomobili bir yatırım <laughs> enstrümanı olarak görenler için çok olumlu katkılar, çok olumlu kazançlar sağlamayacaktır diye düşünüyorum.
Pekala. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olunuz yayına katıldığınız için.
İyi yayınlar diliyorum.
Otomotiv şirketi yönetim kurulu üyesi Doktor Naim Çetintürk'le konuştuk değerli izleyiciler.